Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl multiplayer'a, Age of History multiplayer nasıl girer onu göstereceğim size. İlk önce Steam sayfamızı açıyoruz. Ondan sonra Age of History için sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz. Betalar diyoruz. Buradan beta multi'yi seçiyoruz. Beta multi seçtikten sonra indirme yapacak. Sonra oyuna giriyoruz. Multiplayer seçiyorsunuz oyuna girerken. Şimdi oyuna girelim. Bekleyelim. Herkes çok istiyordu bu modu da yani. Lucas çoktan çıkarmıştı. Herkesin haberi yokmuş dayım. İnşallah mobile de gelir bu şey multiplayer. Buradan lobi aç. İstediğin şeyi yaz. Oyuncular istediğin kadar çoğaltabilir. 64'e kadar. Create lobby bu tarz. Başka bir oyun başlatıyorum. Bu kadar. Yani işimiz bu kadar sadece dayı. Öğrendiğiniz gibi bu kadar. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.